Şimdi küresel ısınmayla birlikte beklenmedik afetlerin sayısı da hızla artıyor. Bu acı olaylardaki can kayıplarını en aza indirebilmek için arama kurtarma ekiplerine de büyük iş düşüyor elbette. Şimdi de sizi İstanbul Arnavutköy'e götüreceğiz ve arama kurtarma ekiplerinin farklı afet senaryolarına nasıl hazırlandıklarını izleyeceğiz.
Dinleme yapılacak. Herkes sessiz olsun. Bulunduğu yere çöksün. SESİMİ duyuyorsan ses ver. Ses veremiyorsan bir yere üç kere vur.
Şimdi de yangın söndürme tatbikatı var ve bakın kısa süre içerisinde yangın söndürüldü.
on metrede mahsur kalan bir kişiyi kurtardık şu an.
Sismik dinleme, görüntüleme, yangın söndürme, yüksek binalarda mahsur kalanları kurtarma gibi her türlü felaket senaryosu düşünülmüştü.
Ülkemizde son zamanlarda doğal afetler çok fazla yaşanıyor. İşte bu doğal afetlerde can kayıplarını en aza indirebilmek için bu tatbikatlar çok önemli bir yer kaplıyor.
Kule istasyonunda, yangın istasyonunda ve enkaz istasyonlarında uygulamalı eğitimlerimizi alıyoruz.
Çalışma ekibimiz çok güçlüdür. Her şeye hazırlıklıyız.
Arnavutköy Belediyesi Afet Eğitim Merkezi otuz altı kişilik arama kurtarma ekibiyle birlikte bugün son teknolojik ürünlerle birlikte gerçeği aratmayacak bir tatbikat yapacak.
Afet risklerini azaltma gününde bir takım tatbikatlar gerçekleştirdik.
SESİMİ duyuyorsan ses ver. Ses veremiyorsan bir yere üç kere vur.
Sismik ses dinleme cihazıyla çok derinden gelen sesleri şu an dinlemeye başladılar. Enkazın altında mahsur kalan kişiyi görüntülemek için kamera kuruldu ve izleme çalışmaları başladı. Bakın çok net bir şekilde enkazın altı görüntülenebiliyor.
Yüksek binalarda mahsur kalanlar işte böyle kurtarılıyor.
Önlemlerimizi alıp şuraya kendimizi oraya bağlayıp istasyona bırakıyoruz. İple kendimizi aşağı salıyoruz. on metrede mahsur kalan bir kişiyi kurtardık şu an.
altı Şubat depremlerinde olduğu gibi oradaki vatandaşlarımıza hem lojistik sağlama hem de bu anlamda eğitimini almış bir birey olarak orada bulunma gibi bir yükümlülüğümüz var. Daha bilinçli bir toplum olma adına bu çalışmalarımızı devam ettireceğiz.
Ekipler aynı özveriyi sahada da gösterecek.
Gücümüze güç katarak sahada inşallah elimizden geldiğinin en iyisini yapmaya çalışacağız.